Evet sevgili seyirciler, buradayız. Öncelikle İbrahim Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Vallahi ben size nasılsınız diye sormayacağım. Çünkü nasıl olduğunuzu, ne kadar güzel ve keyifli olduğunuzu burada hep beraber seyrediyoruz.
Niye biliyor musun? Şimdi geçen gün bir mevzu oldu.
Evet.
Dediler ki evde hep soruyoruz birbirimize bu balın yarısı ne oldu?
Onu ben açıklıyorum. <laughs>
Ben onu geçen hafta yedim ama balı aldı götürdüler. Ben bu balı bugün size kaptırmam.
Evet.
Ben bunu götürürüm.
Efendim bu güzel programda, bugün sizin programınızda biz de telefonumuzu tanıtacağız. Telefonumuzla sevgili seyircilerimizin karşısında olacağız. Ben Erdem Gençtürk. Bugün balla sizin programınızı kesmiş olduk. Yani lafınızı balla kestik diyor slogan oldu.
Lafımızı balla kestiniz, evet.
Sevgili seyirciler, evet. Telefonumuzdaki yani yanında hediyeleriyle beraber bu vereceğimiz telefonun yanındaki hediyelerle şok kampanyamız bugün de şu dakikalarda yine devam ediyor. Şimdi artık bilen biliyor. Bu telefona gerçekten bir rağbet var. Çok arayan, soran, sipariş veren var. Arkadaşlarımız sizlerin siparişlerinize yetişebilmek için canla başla çalışıyorlar sevgili seyirciler. Önce onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten güzel hediyeler var. Bir kere yanında Vizyon Türk'ten şöyle tutuyorum, görüyorsunuz Vizyon Türk'ün amblemini almış, size hediye olarak gelen, her geçen gün tadına bakıla bakıla yavaş yavaş bitmeye doğru yaklaşan diyelim. Hani daha bitmemiş ama bitmeye doğru yaklaşan olacak. Bittiği zaman yenisini getirtiriz. Hiç önemli değil. 1 kilo karakovan balıyla. Şöyle elimde tutmuş olduğum deri kılıfıyla. Efendime söyleyeyim, bitti mi bitmedi. Kutusunun üzerinde zaten yazıyor 20 TL piyasa değeri olan 2 GB'lık hafıza kartıyla. Efendime söyleyeyim USB'den şarj etmenizi yarayan USB şarj kablosuyla. USB'den şarj etmek istemiyorsanız veya öyle bir imkanınız yoksa <coughs> elektrikten şarj etmek için adaptörüyle, efendime söyleyeyim ayrıca içindeki FM radyosunu dinlemek için içinden çıkan kulaklığıyla beraber telefonumuz ekranın altında yazıyor. Bu hediyelerle beraber sadece ve sadece 159 TL'ye 0216 490 090'ı arayan herkese göndereceğiz. Şimdi bu o kadar çok hediyelerini ve aparatlarını saydım ki daha telefonun özelliklerine geçmedik.
Evet.
Şimdi telefonumuzun özelliğine geçeceğiz. Sevgili seyirciler, hediyeler bunlar. Daha hatırlatırız yine tanıtımımız esnasında. Ancak önemli olan telefonun özellikleri. Hediyeleri şöyle bir kenara koyduk. Gizli kamerası olan bir telefonumuz var. Şöyle gösteriyoruz. Hemen arkadaşım alacak yakın çekim. Hemen şurada bir gizli kamerası var telefonumuzun, görüyorsunuz. Gizli kamerası. Buradan çaktırmadan gizli çekimler yapabilirsiniz. Böyle bir özelliği olan bir telefon. Yani ben şu anda şöyle tutup Elimde telefonla hiç yani çekim yapmıyormuş edasıyla aslında hem fotoğraf çekebilirim hem video çekebilirim gizli kamerasından dolayı.
Gökhan'da çekebiliyorsun böyle çaktırmadan.
Gökhan'ı da çekeriz, Gökhan Bey'i de çekeriz, Ayşe Hanım'ı da, Fatma Hanım'ı da, istediğimiz herkesi çekeriz ama ben her zaman şunu söylüyorum. Yaptığınız gizli çekimler arkadaşlarınızla şakalaşmak adına olan çekimler olsun diye her zaman altını çiziyorum. Hemen telefonumuzun gizli kamerasının yanında değerli seyirciler bir de el fenerimiz var. Bunu da özellikle belirtiyorum. El feneri gece karanlıkta kaldığınızda sıfır tuşuna uzunca basıyorsunuz şöyle 5 saniye kadar. Hatta onu da bir yakalım şöyle gösterelim. Hemen anında. Bir saniye. Şöyle sıfır tuşuna basıyorsunuz. Telefonumuz kilitli olduğu için hemen açalım. Evet. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Sıfır tuşuna. Evet, sıfır tuşuna ben bu arada kilit olduğu için kilidini açmakla uğraşıyorum.
Kilidi
Açacağım. <laughs> Açacağım.
açarsın açarsın.
Evet sevgili seyirciler, 5 saniyeye yakın. Şimdi siz bana bakmayın, ben kilidini açmakla uğraştığım için biraz geçeceğim. 5 saniye sıfır tuşuna basıyorsunuz kilidini açtıktan sonra telefonun. Ondan sonra fener yanmaya başlıyor. El feneri. İbrahim Bey şöyle bak gösteriyorum ben size. Bir saniye. Ben şey yapamıyorum. Açamadım.
Kitlemişler.
Kilitlemişler.
Kitlemişler kilidi.
Sevgili seyirciler, siz bir sıfıra basa dururken kilidini şuradan kilidini açacağız.
Şey bilmiyoruz.
Sevgili seyirciler, sıfır tuşuna 5 saniye bastıktan sonra telefonumuzun el feneri açılıyor. Gece karanlıkta kaldığınızda size yardımcı oluyor fener önünüzü görme açısından. Şimdi biz fenerle biraz vakit kaybettik ama hemen açacağız onun kilidini.
Evet.
Değerli seyirciler, telefonumuzun şöyle ben alıyorum hemen elime 53,5 milimetre bir uzunluğu var. 53,5 milimetre uzunluğu var. Şöyle yakından gösteriyoruz. 33,5 milimetre eni var. Şöyle bir çeviriyorum. Sadece ve sadece 6 milimetre bir kalınlığı var telefonumuzun. Gayet kibar, ergonomik bir cep telefonu. 82 gram ağırlığında. Şöyle telefonumuzu açtık mı kilidi?
Kilidi açamadık.
<laughs>
Kilidin kodunu kim biliyorsa o açabilir.
Bir saniye, ben uğraşıyorum.
Ben açamadım.
Her şey canlı kanlı sevgili seyirciler. Biz de doğal, her şey samimi. Canlı kanlı olarak şöyle açmaya çalışıyoruz kilidi. Basıyoruz ama bunun arkadaşlar kilitlemişler, bir de şifre koymuşlar buna. Deneyeceğiz.
Şifresini bilmiyoruz.
Sevgili seyirciler, telefonumuzun içinden 2 GB hafıza kartı çıkıyor. Ama bakın ben şimdi biraz kilidini açtıktan sonra fotoğraf da çekeceğim.
Yok, diğer programlarda göstermiştik zaten onun el frenini falan şeyini göstermiştik tabii.
Kilitlemişler kullanmasınlar diye. Kimse kullanmasın. Yani <clears throat> çalınmaya karşı garanti altına alınmış telefonumuz. Onu söyleyeyim ben sevgili seyirciler. Yani buradan birisi el altında telefonu götürse şifresini bilemediği için telefon hiçbir işe <laughs> yaramayacak. Evet, 2 GB hafıza kartı çıkan telefonumuzun aynı zamanda da 8 GB'a kadar da hafıza kartı desteklediğini hemen belirteyim. 8 GB hafıza kartı çok minicik bir kart. Yani sim kartın dahi 3'te 1 olduğunu söyleyebiliriz bu hafıza kartının. 8 GB'lık hafıza kartını telefonumuza koyuyorsunuz. 3000 tane, 4000 tane fotoğraf veyahut da şarkı yükleyebiliyorsunuz. Sonra bunları keyifle dinliyorsunuz sevgili seyirciler. Şimdi Ama telefonumuzun özelliklerini anlatmaya geçersek bunlarla ilgili daha çok söyleyeceğimiz durumlar, hususlar var ama ben hemen şu 3000-4000 tane şarkıdan bahsedince insanın bir gözü korkuyor değil mi? 3000 tane 4000 tane şarkıyı biz uğraşacağız 2 saat böyle bakın tuşlarda kilit milit çözmeye çalışıyoruz. Ne kadar vakit alıyor değil mi? İşte bu telefonda şöyle bir kolaylık düşünülmüş. Telefonun ses kaydetme özelliği var. Normal hani ses kaydetme özelliği olan birçok telefonumuz vardır. Fakat sevgili seyirciler bu telefonda kaydediyoruz sesimizi ama onu söyle ve dinle olarak kullanabiliyoruz. Mesela sizin şarkınızı, türkünüzü diyelim ki bu telefonun içindeki hafıza kartına yükledik.
Söyle ödünü.
Yükledikten sonra telefonun bir tuşuna basıyoruz ama tabii biz sevgili seyirciler hani feneri açmak için biraz kurcaladık ya o kadar bile basmıyorsunuz. Yine bir tuşa basıp bir tuşa bastıktan sonra mesela İbrahim Musaoğlu diyorsunuz. Telefon otomatik olarak hemen yorumcunun albümünü, şarkısını buluyor ve çalmaya başlıyor sevgili seyirciler. Yani menüsünden 2 saat uğraşmıyorsunuz. Hani ben az önce uğraştım, basıyorum basıyorum bir sürü. Hiç onlara girmiyorsunuz. Bir tuşa basıp yorumcunun adını söyledikten sonra albüm ve şarkı ismi derhal bulunuyor telefonda ve çalmaya başlıyor. Bu güzel bir özellik.
Şimdi yoldan bir genci çevirsek, 14-15 yaşında bir genci çevirsek bunun içini çıkarır.
Heh.
Her şeyini o bize öğretir. Biz beceremiyoruz yani, idare edin.
Sevgili seyirciler, telefonumuzun içinde pek çok özellik var. Zaten 2 yılda firma garantisi olan bir telefon. 2 yıl garanti olması çok önemli. Çünkü aldığınız zaman ne yapıyorlar? Bir garantiye, tabii garantiye ihtiyaç duyuyoruz.
Teknoloji, teknoloji.
Ne olur ne olmaz. Onun için bu kutunun içinde garanti belgesi var. Ayrıca kullanma kılavuzunda A'dan Z'ye bütün kullanımıyla ilgili detaylar belirtilmiş. Hiç zorluk çekmeyeceksiniz. Gayet şeffaf bir şekilde anlatılmış. Şimdi sevgili seyirciler, şunu da hemen gösterelim. Bu da bizim kulaklığımız.
Kulaklık.
Şöyle telefonun altına <clears throat> kulaklığı şöyle yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde. Yerleştirdikten sonra FM içinde dahili anteni var, FM radyosu var. Kulaklığımızı açıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Çok da güzel oluyor yani yolda dinlemek için. Şöyle takıyorsunuz.
Ses seviyesi de çok güzel.
Ondan sonra açtıktan sonra güzel yolda, ama ben her zaman söylüyorum. Radyo özelliğini MP3 veya MP4 özelliğinden yararlanırken asla dikkatsiz bir şekilde yolda yürümeyelim. Yani mümkünse rahat bir ortamda öyle dinleyelim. Çünkü biliyorsunuz özellikle İstanbul için söylüyoruz. Trafiğin keşmekeş olduğu bir ortam. Yani dikkatsizlik her an insana başına bir kaza getirebilir.
Evet.
Onun için radyosunu, MP3'ünü veya MP4'ünü dinlerken çok daha güvenli ortamlarda dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Gerçekten kuvvetli, net ve güzel çeken de bir FM radyosu var telefonumuzun. Ben şöyle hemen çıkartıyorum. Onu da gösterdik. USB'den de sevgili seyirciler hemen USB kablosunu şöyle takıyorsunuz. USB'den bilgisayardan da şarjınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi telefonumuzun bir başka özelliği daha var. Harita uygulaması özelliği. Bu da önemli. İçinde harita uygulaması var sevgili seyirciler. Bir kereye mahsus internet üzerinden bir veri aktarımı yapmanız gerekiyor ki harita uygulaması aktif hale gelsin. Harita uygulamasını aktif hale getirdikten sonra Telefon otomatik olarak haritada o anda nerede olduğunuzu size GPS üzerinden güncelleyerek gösteriyor. İstediğiniz ülkenin, şehrin haritasında yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca GPS üzerinden gittiğiniz her yerde o anda harita uygulaması da sizin olduğunuz yer görünmüyorsa bile otomatik olarak güncelleyip bulunduğunuz yeri haritada telefonumuz gösteriyor. Böyle de bir özelliği var. 5 ayrı alarm, takvim, ajanda, dünya saati, bunlar da standart özellikler.
Ya abi bir de şunu söyleyeyim.
Ayrıca Bluetooth özelliği var. Bluetooth özelliğimiz var.
Bir de şunu söyleyeyim. Yani kibar bir telefon, güzel bir telefon. Yani öyle basit söyleyeyim yani. Kibar ve güzel bir telefon. İki tane hat takabiliyorsunuz. İki hattınızı aynı anda. Ve fiyatına bakın, 159 TL.
Evet. Sadece ve sadece %9. Ben halen de şifresini <laughs> çözmeye uğraşıyorum.
Evet. Evet. Çözersin.
Arkadaşlar 0216 490 çift 090'ı arayan herkes yanında 1 kilo karakovan balıyla, 2 GB'lık piyasa değeri 20 TL olan hafıza kartıyla, deri kılıfıyla, radyosunu dinlemek için kulaklığıyla, USB'den şarj kablosuyla, ayrıca prizden elektrikten şarj etmek için adaptörüyle, bütün bu aparatlarla birlikte telefonumuzu sadece ve sadece 159 TL'ye bugün arayan 0216 490 çift 090 arayan herkese göndereceğiz. Sadece ve sadece 82 gramlık bu telefonu.
Evet.
Şimdi bizim anlattıklarımız tabii ki önemli.
Çok hafif valla.
Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Bir şeye samimiyetle inanan insan sadece ve sadece menfaatlerinin liderliğinde giden 99 kişiye bedeldir. Bizim anlattıklarımız eğer samimi buluyor, böyle bir telefona ihtiyacınız varsa bence bu telefonu kaçırmamalarında fayda var diyorum. Ve telefon numaramızı bir kez daha söyleyip hemen programımız için siz devam etmeniz adına ben buradan çekileceğim.
Evet.
0216 490 çift 090 sadece ve sadece 159 TL'ye bu fırsatı kaçırmayın diyorum.
Çift çift alın.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim. Size de iyi programlar.
Teşekkürler. Sağ olun Erdem Bey.